Bu yirmi yıllık öykü, masal. Eskiden masalı nineler anlatırdı, şimdi bunlar anlatıyor. Yalan söyleyenlerden müteşekkil bir devlet yönetemez. Şunu getirmek istiyorum. Bir ülke ki iç güvenlik meselesini onun bunun istihbaratına, haber alma cihazlarına, onların mekanizmasına bağlıyorsa o ülkenin vay haline. Biz elli ikiden beri NATO'nun bir üyesi olarak Sovyetlere karşı elimizden gelen bütün gayreti içtenlikle yaptık. NATO için fedakarlıklarda bulunduk. Ama bugün geldiğimiz yere bakın. Orada Bağdat'ta bir kukla hükümet var. Kukla. Üçe bölünmüş bir ülke. Kuzeyde bir Kürt devletinin kurulması için hem Amerika hem Avrupa elinden ne geliyorsa yapıyor. Dış desteği de veriyorlar. İsrail de dahil buna. Bunlarla hiçbir yere gidilmez. Kaldı ki yok Heron, yok sıcak istihbarat. Buna ne gerek var? Siz koca devletsiniz. Sizin kaynaklarınız var. Hazineniz var. Bu için ayrılmış ödenekleriniz var. İnsanlarınız var. Cihazlarınız var. Adamlar neredeyse gündüz gözüyle bile karakollara geliyorlar. Geldikleri zaman oldu. Bu akıl almaz bir şey. Ben şunu ifade etmek her yerde söylüyorum. Anlatıyorum da. Bu siyasetçiler ve bu bürokratlarla biz bu ülkenin ve Türk milletinin başına bela olan bu musibeti kökünü kazıyamayız. Halk bunun da farkında. Bunun ne iktidardaki ne muhalefettekilerinin yapılamayacağı da biliniyor. Bakınız, muhalefeti de neden katıyorum? Efendim, niye Kürt demedin? E Türk de demedim. E niye Türk demiyorum? Ben Türkiye'li diyorum. Ondan sonra Dersim isyanı, Dersim'i Atatürk bizzat yönetti. Çok merak edenler Trabzon'da Atatürk'ün kaldığı eve gider. Dersim harekatını eşkıya ve bizim birlikleri yerleştiren bizzat sevkidar eden Atatürk'tür. Dersim dedi mi tüyleri diken diken olunuyor. Diğer bir söz. Kan kanla temizlenmez. Kim akıtıyor kanı? Efendim toplumsal mutabakat. Ne demek toplumsal mutabakat? Efendim bir yerde söylüyor sonra geri aldırıyorlar. Efendim e, genel af. Ne demek? Bunların hepsinin halk farkında. Hepsinin farkında.